Görüşme gerçekleşti ama kimi basın kuruluşlarında ifade edildiği gibi aslında biraz da aşağılayıcı bir şekilde, yani arka kapıdan içeriye alınarak gerçekleştirilen bu görüşmeye dair çok fazla basına yönelik de açık bir açıklama yapılmadığı için çok fazla bilgi de yoktu ama belli başlı konuların ele alındığı belli. Bunların arasında yaptırımların, Sezar yasaları diye bilinen yaptırımların kalıcı olarak kaldırılması, işte DAEŞ'e karşı mücadelenin sağlanması, 10 Mart mutabakatını yani entegrasyon sürecinin hızlandırılması gibi başlıklar var. Evlere şenlik tabii. Fox News'ta da bu İkiz Kulelere yönelik saldırılar sorulduğunda Suriye'ye yatırımların artması ve gaz çıkarılması faydalı olur diye yanıt veriyor Şara. Sen nasıl değerlendirdin dünkü görüşmeyi?
<clears throat> Şimdi öncelikle Amerika'nın son dönemde Trump'la birlikte izlediği 3. Dünya Savaşı'nda izlediği çizgiye bir göz atmamız gerekiyor. Hani Suriye'de olan biteni, daha doğrusu Suriyeli olan Colani ile Trump'ın temaslarını anlayabilmek için. Şimdi 3. Dünya Savaşı'nın hani Trump liderliğindeki 3. Dünya Savaşı'nda Trump liderliğindeki Amerika'nın çok daha atak politika izlediği, Çin, Rusya, işte İran gibi ülkelere karşı çok daha atak politika izlediğini görüyoruz. Geçtiğimiz hafta Orta Asya ülkeleriyle hatırlayacak olursak bir takım hem değerli mineraller hem enerji hem işte bir tür siyasal yakınlaşma kapsamında diyebileceğimiz anlaşmalar imzaladı Trump yönetimi. Bu aynı zamanda Kazakistan yönetimi İbrahim Anlaşmalarına da, Abraham Anlaşmalarına da dahil oldu bu süreçte. Bunu da izledik. Şimdi <clears throat> basitçe şu söylenebilir. Trump yönetimi hem Batı Asya, yani Orta Doğu'nun da dahil olduğu bölge ve Orta Asya'da Çin'e, Rusya'ya karşı, aynı zamanda İran'a karşı, yani İran'ı tabii ki bir tür aslında savaş alanı olarak görüyorlar muhtemelen Orta Doğu'nun tamamında. Bir tür set oluşturmaya çalışıyorlar. Bu set nasıl şekilleniyor? Bölgedeki hem ticari hem de enerji yollarını, yani da olası yollar aynı zamanda sadece mevcut yolları değil, bunları kontrol etme doğrultusunda bir takım anlaşmalar yapıyor, bir takım ittifaklara giriyor ve burada gücünü kullanıyor tabii Amerikan yönetimi açıkçası bu yani genel olarak dünyaya meydan okurken bu gücü iyi, yani kendi lehine iyi bir biçimde kullanıyor ve bunun sonuçlarını alıyor.
Evet.
Yani örneğin Kazakistan yönetimi Trump, Kazakistan Devlet Başkanı'nın Trump'la buluşmasında neredeyse hani Allah iyi ki seni bizim başımıza verdi diye dua eden bir tarz gördük. Bu bir tabii aynı zamanda Trump'tan bir şeyler elde edeceklerini ummanın yolu ama bu diyalog düzeyi bu maalesef. Hani sonuçta diyelim ki ortada kendi halklarını ya da bölgelerinin insanlarının çıkarlarını, geleceğini hiçe sayan, Asıl olarak kendi iktidarlarını işte Trump'la bir biçimde dengeleyerek, ortaklaşarak korumaya çalışan aslında diktatörlükler görüyoruz. Yani karşımızda bu var. Trump yönetimi de bu zemini iyi kullanıyor ve bu zeminde yeniden bütün işte hatta bütün dünya, sadece şey değil, Orta Doğu'da değil, bütün dünyadaki ilişkileri kendi gücü etrafında şekillendirmeye çalışıyor. Ben bunu hani işte 3. Dünya Savaşı'nın tanrısı savaş olan yeni güç filmi diye adlandırıyorum. Şimdi Suriye'ye gelecek olursak Barack Obama, Tom Barrack, pardon, Suriye özel temsilcisi, aynı zamanda Türkiye'nin ABD elçisi.
Aha.
Dünkü ilişkiyi şöyle tarif etti. Yani artık dedi, daha doğrusu görüşmelerden sonra Şara artık ortağımız haline geldi diye ya da Şara artık ortağımız haline getirildi diye Trump'la görüşmeden sonra. İşin özeti bu gerçekten. Şimdi tabii ki bu belli bir Amerikan yönetimi içindeki tepkiler vesaire de burada bir faktördür ama bu arka kapıdan alınma meselesi aslında hani daha sonra verilen fotoğraflar falan şunu gösteriyor benim anlayabildiğim kadarıyla. Sonuçta bu Orta Doğu'da yani Amerikan yönetimi kendi kuklasını ya da adamını yaratmak istedi ve ona uygun muamele yaptılar. Yani şimdi diyelim ki normal bir devlet başkanına yapılacak muamele yapmadılar doğal olarak. Çünkü bağımlı olduğunu, suçlu olduğunu gayet iyi biliyorlar. Yani bizden çok daha iyi biliyorlar. Yani sonuçta bunu televizyona çıkarıp El-Kaide ile ilişkisini sormalarına falan gerek yok. Geçmişinde kendileri eğitim verdiklerini, yani değiştirdiklerini, dönüştürdüklerini, aslında terörist olarak nitelediklerini, başına ödül koyduklarını falan, bunlar hani bizim dışımızdaki Amerika'nın gerçekleri aynı zamanda. Ancak hani burada şimdi bir suçluyu ellerine geçirdikleri için bu suçluyu kendilerine bağımlı kılmak ve aynı zamanda bir suç ortaklığı da var, onu söyleyeyim. Colani tek başına suçlu değil. Sonuçta Colani, HTŞ, El-Kaide vesaire yer yer Amerikan yönetimi tarafından desteklenen güçler. Yani bu zaman zaman itiraf edilmiş olaylardan. Örneğin yani geçmişte 2012'de Amerika'nın Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan Suriye'de El-Kaide bizim tarafımızda diye açıktan söylüyor. Yani bu raporlarda da dile getirilen bir şey.
Evet. Açı.
DAEŞ'le ilgili de benzer söylentiler var. Hani bunu ayrıntılı tartışmaya gerek yok. Ortada bir suç ortaklığı var ve Amerika'ya mecbur olan, yani aslında hiçbir biçimden insanlık adına meşruiyeti olmayan bir işte Colani liderliği var. Bu liderlik Suriye'nin güya Suriye'nin işte birliğini, bütünlüğünü Amerika adına sağlayacak böyle bir görev, ne derler, böyle bir işlev yüklemeye çalışıyor Amerika. Buna inanmasa da yüklemeye çalışıyor. Çünkü başka alternatifler de yok gözüken anlaşılan. En azından şu anda şu söylenebilir. Yani net olarak hani bu Tom Barrack'ın açıklamasında destekler tarzda kağıt üzerinde de olsa Amerikan yönetimi Colani ile görüşerek Amerika'da ağırlayarak işte belli ölçülerde ona meşruiyet sağlayarak aynı zamanda kağıt üzerinde dahi olsa Suriye'de egemenliğini sağladı denilebilir. Şimdi kağıt üzerinde diyorum çünkü bazı anlaşmalar olsa da hani Colani ile bazı konularda mutabakata varılsa da bunun nasıl hayata geçeceğini bilmiyoruz. Şimdi burada örneğin ne karşımıza çıkıyor? 10 Mart Anlaşması. Bu SDG ile yapılan anlaşma. Bunu kısaca değerlendirecek olursak hani daha önce anlaşmanın sonrası basına yansıyan bilgilere göre şimdi anlaşma bir defa Amerika'nın isteği doğrultusunda yapıldı. Yani SDG yönetim, özerk yönetimle HTŞ arasındaki anlaşma Amerika'nın isteği doğrultusunda yapıldı. Şimdi bunun devam ettirilmeye çalışıldığını görüyoruz. Yani bu sürecin sürdürülmeye çalışıldığını görüyoruz. Yalnız burada yani özerk yönetime söz hakkı tanınmadığını görüyoruz. Amerika burada yani örneğin Colani diyelim ki bu meseleyi tartışma konusu yaparken özerk yönetimin temsil edilmediğini görüyoruz. Bu tek taraflı bir dayatma ilişkisi. Aynı zamanda ısrarla hani hem Suriye tarafının HTŞ tarafının açıklaması hem de Amerikan tarafının açıklamaları, Türkiye'nin açıklamalarında Suriye Arap Cumhuriyeti vurgusu yapılıyor. Yani burada özerk yönetimin talepleri bir kenara itiliyor. Yani bu net net bir şey. Sonuç yani gözüken şeylerden bir tanesi. Yani bu anlamda hani tabii ki iyi niyetle dile getirdikleri kuşkusuz, yani kimi analiz, değerlendirme yapan, analiz yapan gazetecilerin işte demokratik entegrasyon dedikleri meselenin aslında fiiliyatta bir karşılığı yok. Yani bunu net olarak görmek gerekir. Yani, bu yaratılamaz mı? Yaratılabilir tabii ki. Ancak hani bu <clears throat> pardon, şu anki pozisyon için bir tür demokratik entegrasyon çabası diye niteleyemeyiz. Yani Amerika ve HTŞ yönetimi tarafından atılmış adımlar. Pardon. Bir diğer başlığımızsa
Sen suyunu içerken şunu da araya
tabii
buyur devam et. Ben sonra girerim araya sen.
İsrail'le anlaşma meselesi var. Yani İbrahim anlaşmalarına Suriye'nin katılması meselesi var. Bu konuda net bir tutum çıkmamış şeyden.
Ben onu soracaktım tam da ağzımdan aldığım lafı, bu Fox News'taki röportajda şöyle bir şey söylüyor.
Trump'la evet.
Yani İbrahim anlaşmaları ya da Abraham anlaşmalarına katılması gibi bir durum söz konusu değil Suriye'nin diyor. Suriye'nin İsrail ile bir sınırı var. 67'den beri Golan Tepeleri işgal ediliyor. İsrail'le şu anda doğrudan müzakereye girmeyeceğiz. Belki Başkan Trump bu tür bir müzakereye yardımcı olur yorumunda bulunuyor. Şimdi Golan Tepeleri bir tarafa, yani şu geçtiğimiz yakın zaman içerisinde Kuneytra'dan, Süveyde'den Şeyh Dağı, stratejik bir öneme sahip Şeyh Dağı dahi artık İsrail'in denetimi altına geçmiş durumda.
Tabii.
Ayrıca o Süveyde'deki Dürziler yani ciddi anlamda bir orduya dönüşmüş.
Hı hı.
Geçtiğimiz hafta sonu bunu sergilediler. Süveyde'de bir tür askeri geçit töreni düzenleyerek yani bir tür özerklik pozisyonuna gelmiş vaziyette. Tabii bunu görmezden gelmeye çalışıyor. Çünkü kendine göre politika yapıyor denilebilir Colani yönetimi.
Evet.
Şimdi bir defa İsrail'le direkt görüşmeler yapıyorlar aslında. Hani bu direkt görüşmelerin konusu belki İbrahim Anlaşması ya da başka şeyler değil ama temasları var.
Hı hı.
Bu biliniyor. Uzun zamandır var. Ancak şimdi İbrahim Anlaşmalarında Trump yönetiminin asıl beklentisi, aynı zamanda Colani'nin de beklentisi, Arapların patronu gibi gözüken Suudi Arabistan yönetiminin ne adım atacağı meselesi. Muhammed Bin Salman 18 Kasım'da Washington'a gidecek. Bu meseleyi görüşmek için. Başka şeyler de tabii ki konuşurlar ama asıl gündem Abraham Anlaşmaları meselesi. Ve eğer şimdi Muhammed Bin Salman, Suudi Arabistan kralı bu doğrultuda bir adım atarsa Suriye yönetimindekiler haydi haydi burada bir zemin bulup adım atabilirler. Hani ancak hani diyelim ki kontrol ettikleri güçler buna yani Suriye'deki HTŞ'nin içerisinde yer alan güçler bu işe ne kadar hoşgörüyle yaklaşır orası belirsiz ama gidilen rota bir defa hani net olarak bu hani İsrail eksenli diyelim, bu hem Orta Asya hem işte Batı Asya'nın tamamında İsrail eksenli bir tür işte bunun adına güvenlik kuşağı da diyebilirsiniz.
Evet.
Enerji işte ticaret yolları kuşağı da diyebilirsin. Amerikan hegemonyasında bir sistem kurmak. Bunu yapmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Şimdi dolayısıyla hani İbrahim Anlaşmaları için Colani yönetiminin beklediği şey Suudi Arabistan'ın tavrı denilebilir kısaca. Bu hani kolay kolay gerçekleşmez tabii.
Evet.
Bir diğer meselemiz DAEŞ'le koalisyona katılım.
Hı hı.
Burada Amerika işte askeri boyutta da Colani yönetimi üzerinde ya da Colani'nin ordusu üzerinde kontrol sağlamış olacak. Yani bu iki türlü olabilir. Birincisi zaten bu özel yönetimle entegrasyon meselesi gerçekleşirse bir anlamda yani iki orduyu ele geçirirse hem de kendileri askeri üs kurarlarsa ki böyle bir şey var yani gündemde, Şam yakınlarında işte bir hava üssünü Amerikan üssü haline getirecekler diye.
Hı hı.
Bu anlaşmayla zaten bu ikisinin de olanakları doğmuş oluyor. Yani bir anlamda Suriye'deki silahlı oluşumların tamamını kontrole doğru gitmeye çalışıyor denilebilir Amerika bu adımla birlikte.
Hı hı.
IŞİD koalisyon, yani IŞİD'e HTŞ'nin dahil olmasıyla birlikte. Ancak hani bu HTŞ yönetimi DAEŞ'e karşı ne kadar mücadele eder etmek ister bunlar ayrı mesele. Çünkü hani sonuçta DAEŞ'ten gelme bir yapı aslında ve herhangi bir demokratik yan barındırmadığı için pekala DAEŞ'e karşı tutumu şey olacaktır, ikircikli olacaktır.
Evet.
Ancak hani Amerika bu hikayeyi muhtemelen farkında ama kontrol için asıl olarak böyle bir adım atmış oluyorlar.
Hı hı.
Peki.
Şimdi bir de yaptırım muafiyeti uzatıldı 180 gün. Burada da yani aslında ön plana çıkan mesele yani birincisi tabii ki elinde bir güç kart tutmak istiyor Amerikan yönetimi. İstediklerini yaptırabilmek için Colani. Ancak bir vurgu var. İran'la ve Rusya'yla ticari ilişkiler kesilecek.
Hı hı.
Ancak o durumda yaptırım kalkar. Şimdi Rusya'yla İran'la kesebilirler. Evet, hani ne kadar var zaten onu bilmiyoruz ama Rusya'yla çok yakın zamanda silah anlaşmaları yaptılar. Bir de Rusya'nın Suriye'deki üsleri var.
Evet.
Şimdi Rusya'ya karşı Amerika giderek daha net bir tutum almaya başlıyor. Yani bölgeden tamamen çıkarmaya niyetliler. O yüzden bu Rusya ile ilişkiler ve Suriye, yani Rusya Amerika arasında ve İran arasında çekişme konusu olmayı sürdürür. Ancak hani şu geçtiğimiz haftalarda konuştuğumuz Rusya'ya yönelik yaptırımların şöyle sonuçlar oluyor. Örneğin Irak'taki bir takım petrol sahalarından Lukoil çıkmak zorunda kalıyor. Yani Irak yönetimi ilişkiyi kestiği için bunlarla yaptırımlar kapsamında benzer meselelerin Suriye'de de gündeme gelmesi söz konusu olabilir. Yani hem Putin yönetimi hem Trump yönetimi sonuçta Şara'yı kendi kuklaları olarak görmek istiyor. Türkiye de tabii bu sürece dahil bir anlamda. İstersen kısaca Türkiye'nin pozisyonunu da konuşalım. Öyle geçelim.
Onu da konuşalım. Son bölümde şöyle bir bilgiyi de paylaşalım. Mesela Hakan Fidan Beyaz hamilik yapıyor aslında bu ziyarete.
Evet.
Çok açık, bariz belli. Rubio'yla, Suriye Dışişleri Bakanı'yla, Witkoff'la, Tom Barak'ın da bulunduğu bir başka paralel bir toplantıda düzenliyorlar. Bir taraftan hem Ukrayna'yı hem Gazze'yi de konuşuyorlar. Konuyu dağıtmamak için buraya girmeyelim istersen ama Türkiye'nin bu toplantıya Dışişleri Bakanlığı nezdinde dahil olmasını nasıl yorumlamak gerekir?
Evet.
Son olarak bu konuyu da konuşalım. En fazla bir 4-5 dakikamız daha var.
Evet. Tabii. Şimdi Türkiye hala bir bölgesel güç olma arayışını sürdürüyor. Ancak bölgesel güç olma meselesinde sonuçta Amerika'ya bağımlı. Amerika'nın söylediklerini yaptıkları ölçüde bölgesel güç olma iddialarını sürdürebilirler. Burada özellikle hala İran'a dönük bir savaş meselesini büyük beklenti, yani Türkiye'deki rejimin beklentileri arasında yer alıyor. Orada bir rol oynamak. Şimdi Amerika'daki işte Dışişleri Bakanı'nın filanın temaslarında tabii ipleri ellerinden kaçırmamak, hani mümkün olduğu kadar Kürtlere herhangi bir hak, hukuk tanımama üzerine bir strateji kurdukları gözüküyor. Yani Türkiye'deki yönetimin tutumunun. Bunda ne kadar başarılı oldular bilemiyoruz. Ancak hani Amerika'nın bütünüyle taleplerini yönetmek, İsrail'in diyelim ki pozisyonunu bütünüyle bir kenar etmek, hani Türkiye'deki yönetimin yapabileceği bir şey değil. Aksine Türkiye'deki yönetim İsrail'in taleplerini ve Amerika'nın taleplerini kabullenerek kendi varlığını sürdürebilir. Yani şu an özellikle karşı karşıya kaldıkları hani çok yönlü bir krizin içindeler aslında.
Hı hı.
Burada hani Tek başına kendi iddiaları yetmiyor. Yani ya Erdoğan yönetiminin geleceği bile belli değil. Ne olacağı. Yani şimdi bu Hakan Fidan'ın aslında <clears throat> Amerika'daki temaslarında hani bazı kamuoyuna yansıyan daha önce de tartışmalar vardı. Erdoğan sonrası tartışılıyor diye.
Evet.
Hakan Fidan burada kendine de çalışıyor olabilir pekala. Çünkü yani bu işte süreçle ilgili örnek olarak, tırnak içindeki süreçle ilgili olarak örneğin Fidan'ın tutumu farklı. Yani daha doğrusu rejimin içerisinde çatlaklar var. İşte Fidan'ın tutumu da farklı. Burada pekala Fidan kendine hani Amerikan yönetimiyle çok yakın davranarak, çünkü hiçbir konuda aslında itiraz etmemiş.
Alan açmaya çalışıyor olabilir diyoruz.
Yani kamuoyuna yansıyan.
Hı hı.
Tabii.
Hı hı.
Bir defa Amerikan yönetimine herhangi bir konuda itirazı yok yani Fidan'ın şu ana kadar. Yani diyelim ki zaman zaman örneğin hani Amerika'nın Orta Doğu, Orta Asya'ya yönelik tutumu tartışma konusu oluyor ama bunların gıkı dahi çıkmıyor. Örneğin Orta Asya ülkelerinde Amerika ile anlaşma imzalayan, daha önce de Avrupa Birliği ile anlaşma imzalayan ülkeler Güney Kıbrıs'ı, yani Kıbrıs Cumhuriyeti'ni tanıdılar, el çatadılar.
Resmen.
En son işte İbrahim Anlaşmalarına Kazakistan onay verdi. Bütün bu süreçte örneğin ne Hakan Fidan'ın, ne Erdoğan'ın, ne bir başkasının gıkı dahi çıkmadı. Çünkü hani kendi iktidarlarını halka değil, sonuçta Amerikan yönetiminin verdiği güce, meşruiyete dayandırdıkları için itiraz dahi edemiyorlar. Dolayısıyla daha sadece fırsat kolluyorlar ve temel stratejilerde hala kafalarında hani saçmaladıkları işte Kürt anasını görmesin meselesi maalesef.
Evet. Hı hı. O zihniyet hala arka planda varlığını koruyor gözüküyor.
Evet, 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 evet.
Çok teşekkür ederiz Aykan. Eklemek istediğin son bir sözün varsa bir dakikamız daha kalsın. Ayrılmış.
Burada kritik olan şu, bir defa ne Trump yönetiminin ne Jolani'nin ne bir başkasının hani kapalı kapılar ardında halklar adına pazarlık yapmaya hak hukuku yok. Yani bunun altını çizmemiz lazım. Bunların herhangi bir meşruiyeti yok. Yani özellikle bölgedeki başta Kürtler olmak üzere başka halkların işte yani özgürlük, demokrasi ve benzeri özlemlerine bu tür politikacıların zihniyetinin yanıt verme şansı yok. Bunlar daha çok savaş örgütlüyorlar ve Suriye'de de maalesef hani uzlaşma, yani bölgedeki halkları uzlaştırmak, bir araya getirmek, kaynaştırmak yerine tepede işte gerçekte de hani birçok insanın katledilmesinde bizzat sorumlu olan Jolani gibi insanları, yani Trump da az değil tabi bu konularda, dünyanın lideri ya da işte örnek alınması gereken şey diye sunuyorlar. Bize ki aslında insanlık adına utanmamız gereken bir durum.